Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz balkonuma. Şimdi ne kadar tecrübeli de olsam es geçtiğim, göz yumduğum bazı bitkilerim vardı. Hep böyle kötü olduklarını görüyordum fakat böyle aslında imkanım da vardı ama tembelliğime denk geldi arkadaşlar. Hep gördüğüm şu krasulalarım ön balkonumdaydı arkadaşlar. Mahvolmuş kızlar. Güneşten. Biliyorsunuz benim ön balkonum şu saatlerde demeyeyim arkadaşlar. Şimdi gölgede donuyoruz ama güneşte yanıyoruz diyorum ya, balkonda oturup bir bardak çay içemezsiniz. Hala daha o kadar sıcak. Hep temizledim. Kökleri falan komple iptal ettim arkadaşlar. Böldüm, parçaladım. Hepsini bir saksıya aldım. Bunlar birkaç yerdelerdi. Geçen sene aslında bunlar yatak odasının camının önünde çok mutluydu. Çok güzeldi. Renklenmesi, böyle yaprak yapısı, dizilimi falan harikaydı ama mahvettim. Bu da benim başarım. Yani bu krasulaları bu hale getirmek öyle kolay değildir arkadaşlar. Tebriğinizi alırım. Şimdi bunda da kompaktumlarım vardı hatırlıyorsanız. Şimdi ön balkondayken okey, çok güzeldi. Formu falan asla bozulmamıştı ve 5 senedir aynı saksıdaydı arkadaşlar. Bir tane kompaktumum vardı şu. Daha sonrasında bir tane daha aldım farklı renkleniyor diye. İki tane kompaktumum vardı arkadaşlar benim. Ve senelerdir edindiğim günden beri bu saksının içinde. Bu sene arka balkona, yani buraya açık balkonuma getirdim ve buranın güneşi yeterli gelmedi. Çünkü neden? Şunun kapağı var böyle. Bu kapak gölge yapıyor arkadaşlar ona. Boy uzattı. Budamasını yaptım. Budadıktan sonra da yeni yeni bebekler çıkmaya başladı. Bebekler de böyle formsuz arkadaşlar, bakın. Bebekler de formsuz, yani kompaktum bu değil. Kesinlikle şu ama şu değil. Şimdi ben bunları yine ön balkonuma alacağım. Kompaktumlarımı, krasulalarımı yatak odasının cam önüne alacağım arkadaşlar. Bir de şöyle bir turum var. Bir krasulam daha var. O da iki çeşit. Bunları da böyle farklı farklı saksılara yapmışım. Biri orada yer kaplıyor, diğeri orada yer kaplıyor ve bir şeye de benzemiyor ayrı ayrı. Şimdi bunları böyle aldım. Şu özel tür dedikleri arkadaşlar. Bunların hatta verigatalısı var. İnanılmaz pahalıya satılıyor. Bu minik, böyle daha yuvarlak yaprağa sahip. Bu da böyle uzun uzun çok güzel çiçek açıyor. Mor mor çiçek açıyor. Asla size sıkıntı yaratmayacak bir tür arkadaşlar. Ve böyle dolu bir saksıdan sarktığı zaman harika bir görüntüye sahip olabiliyor. Renklenmiyor. Böyle.
Hafif kızarabilir aslında güneşte ama hatırlamıyorum şu anda. Hiç böyle bir formunu gördüm mü, rengini gördüm mü hatırlamıyorum. Ama hep yeşildi arkadaşlar. Ben onu, evet ya, hep yeşildi. Susadığında hemen size söyler. Bakın bağırıyor, susuzum ben diye bağırıyor. Hiç sorun yaşamayacağınız bir tür edinebilirsiniz. Zevkle hemen hızlı hızlı da çoğalır. Şimdi ben şurayı bir toplayayım arkadaşlar. Bugün balkonumda temizlik yaptım aslında, biliyorsunuz adettendir. Temizlik yapınca hemen böyle kirletmeli. Hiçbir 10 dakika bile temiz durmamam lazım. Bakın raflarımı falan temizledim mis gibi ama hala bakın. Yani kendime iş çıkartmasını çok seviyorum. Ben şimdi hemen videoyu kapatayım, durdurayım. Şurayı bir temizleyeyim, kızları yerleştireyim. Burayı da böyle çok sıkış sıkış yaptım arkadaşlar. Böyle daralmaya başladım. Tüm saksılarım gözümün önünde olsun diye yapmıştım ama böyle hareket edemiyorum, kımıldayamıyorum. Alanım var. Yatak odasının camının önü boş. Kullanmıyorum. Hepsi bir arada olsun diyorum ama hepsi bir arada olmadı maalesef. Kimisi boyattı, kimisi işte güneş göremedi ya da kimisi rüzgar alamadı. O yüzden birkaçını götüreceğim. Ön balkona götüreceklerim var. Arka yatak odasının camına götüreceklerim var. Pıtırcıklarını götüreceğim. Bakın arkadaşlar büyümeye başladılar fakat onlar da cansız cansız. Neden? Güneş alamıyor çünkü. Springtime'ımı da yatak odasının camına alacağım. Bu da 2 gün daha durursa böyle boyatacak. Onu da istemiyorum. Şimdi videomu kapatayım. Şurayı bir derleyeyim, toplayayım arkadaşlar. Ondan sonra mis gibi muhabbetimizi yapalım. Çayımı da aldım geldim arkadaşlar. Bitkilerimi de götürdüm. Şimdi <laughs> hem buradan seslenmek istiyorum hepinizin adına. Aranızda müteahhit arkadaş varsa lütfen şöyle balkon yapmayın arkadaşlar. Bu nedir? Yani şekil yapacağım diye gördüğüm eziyete bakın. Yani şöyle mermer yapın lütfen. Şimdi buradaki boşlukların sebebi burası güneş alamadığı için gün içerisinde ben devamlı bitkilerimi buraya çıkartıyorum arkadaşlar. Buralara böyle diziyorum. Aklım çıkıyor. Her dakika balkona çıkıyorum arkadaşlar. Her dakika. Yani yemek koyuyorum ocağa. Geliyorum kızlara bakıyorum. Eğer uçan giden var mı, rüzgar var mı? Sonra oğlumun iki ödevini yapıyoruz. Geliyorum balkona çıkıyorum. Bir oyun oynuyoruz. Geliyorum balkona çıkıyorum. Sizin yüzünüzden. Şekil yapacağım diye böyle balkon yapmışsınız. Şimdi eşimle mücadele veriyorum. Buraya şöyle bir ahşap kestirip komple şu şekilde şuradaki mermer kalınlığında arkadaşlar aklım çıktı. Telefonu da titrettim, farkındayım. Bir şey oldu orada. Yan tarafta da Şu yan taraftaki parkta hummalı bir çalışma var arkadaşlar. Kamyonların biri gidiyor, biri geliyor. Kepçelerin biri gidiyor, biri geliyor. Şimdi de itfaiye gelmiş, ne yapıyorsa. Belediyeye ait bir yer orası. Sanırım sosyal tesis yapıyorlar. Şöyle sarı kızlarımı da toparlayabildiğim kadarıyla şöyle bir saksıya toparladım arkadaşlar. Benim için şu taraf çok kıymetli. Şimdi şöyle bir şey düşünüyorum. Bu rafımı şu tarafa mı geçirsem diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama o kadar çok böyle eriniyorum ki. Yani hani keşke baştan aklıma gelseydi. Çünkü benim için şu taraf çok kıymetli arkadaşlar. Hem esintim güzel hem güneşim güzel. O tersime gelecek gibi ama bilmiyorum, bunları şu tarafa taşısam mı taşımasam mı o kadar kararsızım ki Deniz diyorum iş çıkartma kendine. İşte götürüyorsun bir şekilde diyorum. Bunu şu kadarcık şeyi şuraya çekmem bile arkadaşlar. Yani bu bütün, şu rafın bütün, bunu aşağıya sarkıtacağım, çevireceğim, oradan bacağı alacağım, buraya getireceğim falan. Bunu burada nasıl çevireceğim hiç bilmiyorum. İlk aklımıza gelen iki parça olsundu. Arkadaş bu şekilde uzun bütün olarak yapmayı tercih etti. Daha sağlam olacağını düşündü yapan arkadaş. Bilmiyorum. Hani gerçekten bu daha mı sağlam olurdu? O yüzden mi böyle yaptı, yoksa ki iki iki uğraşmak mı istemedi? Onu da bilmiyorum. Diyeceğim o ki şu tarafı kullanmak istiyorum. <sighs> Bakalım. Şimdi o tarafı kullanırsam da kışın ben buraya biliyorsunuz naylon geriyorum arkadaşlar. Sera naylonuyla kapatıyorum burayı komple. Hani o naylon da rüzgarda, fırtınada falan böyle saksılarımı itip itip de düşürürüm. Çünkü yaşadım. Şunlar vardı burada. Geçen tam Şubat depreminde arkadaşlar, o kötü günlerde o gün bu rafım devrilmişti benim rüzgardan ötürü. Bütün saksılarım yerdeydi. Onun videosu da var. Geçtiğimiz videolara bakarsanız tüm bitkilerim devrilmişti. Tüm saksılarım buradaki. Bu sefer naylonu içeriye değil de arkadaşlar dışarıya doğru atacağım. Dışarıdan doğru kaplayacağım böyle. Yanlardan da kancalı vidalar atacağım arkadaşlar. Aslında ben yapmaya çalışmıştım ama gücüm yetmediği için yapamamıştım. Şöyle göstereyim. Kancaları şuraya takmaya çalışmıştım. Bakın ama girmedi.
Buralara takmaya çalışmıştım. Vidayı atamadığım için burada dolabım vardı. Dolabıma vida takmıştım birkaç yerine. Şurada da o vardı. Bakın hala daha vidalar duruyor. Tellerle bağladım falan, böyle saçma sapan şeyler yaptım. Eşime çok söyledim hani yapıverdiği. Elde ip yapmadı. Şöyle vidalar koydum ben bunlara. Tellerle de sağlam olsun diye tellerle bağlamıştım arkadaşlar. Bakın teller duruyor daha. Şuradan da kolum çarptı. Sedumun yaprakları döküldü. İplere falan güvenemedim. Tellerle bağlamıştım o sarı naylonu. Çünkü benim balkonum esintiyi güzel alıyor. O esintide de ipi koparıp kötü şeyler olur diye tellerle bağlamıştım. Bu sene muşambayı içeriye değil de arkadaşlar dışarıya atacağım. Dışarıya doğru sarkıtacağım. Yanlardan vidalarla tutturacağım. Yani kısaca onu söyleyecektim ama ne kadar uzattım değil mi lafı? Başım ağrıdı. Saçlarımı da bağladım. Bağlayınca da başım ağrıyor. Baktım prenseslere sıkıntı yok. İyiyiz yine. Bugün de güzeliz. Artık kayıplarımız yok gibi. Hani yine ufak tefek olacaktır. Şu birkaç ay böyle mutluyuz arkadaşlar. Birkaç ay rahatız. Daha sonrasında da sıcaklarda yaşadığımız problemin aynısını kışın yaşayacağız. Benim iklimim karasal iklim. Böyle ne bileyim, ziraidonlarımız çok uzun olabiliyor. Geçen sene kış görmedik. Kış yaşamadık arkadaşlar. Kar görmedik yani. Birkaç tane kar attırdı. Yerler kar tutmadı bile. Bir defa tuttu. O da hemen birkaç saat içinde eridi gitti. Lavirozum bir tane kaldı. Anacımı sattım. Yavrularımla devam edeceğim. Bir de bu anaçla devam edeceğim. Suyunu alamayanlar hala daha mevcut arkadaşlar. Suyunu alamamış. Bu saksıda özellikle suyunu alamayan çok bitkim var. Şunlarda sorun yok. Bunda da sorun yok. Şu dragonlar Albert iyi. Ama diğer hepsi susuz, suyunu çekemedi. Bunun bakın yapraklar yumuşak ama ortası diri diri. İyi yani. Zamanla alacaktır, alışacaktır. En son bu saksıyı yaptım.
Yani gelişim göremediğim saksım bu arkadaşlar. Diğer saksılarımda gelişim var. İstediğim gibi gidiyor. Ama bu saksıya kilitlendim. Ahşap olduğundan mı acaba? Hava alamadığından mı? Ama çok eski bir hamur teknesi arkadaşlar bu. Şöyle bakın, çatlamış. Bu çatlak böyle aşağıya doğru gidiyor. Bakın. Burada da var. Ve şöyle demirlerle tutturulmuş birbirine. Bunun altında da var o demir. İkiye bölünmüş gibi. Drenajı oradan sağlayabiliyor. Hava almıyor ama. Gerçi şu plastiklerden de almıyor. Bilemedim. Ahşap şimdi şey diye düşünebilirsiniz. Hani ahşap suyu çeker, hep bir nem verir. Arkadaşlar ben bunu yat cilası dedikleri bir cila var. Çok sağlam böyle tekneleri, yatları, gemileri hatta cilaladıkları bir cila. Tuzlu suya gemilerin o dayanıklılığı bu ciladan kaynaklı. Suladığımda ahşap ıslanmıyor. O ciladan ötürü arkadaşlar ahşapa o su ulaşmıyor. Bakın pürüzsüz. Yani şurası bile pürüzsüz. Bakın çentik var. Burası bile pürüzsüz. Hani kıymık batar ya normalde. Pürüzsüz çünkü onu sağlayan da o yat cilası. Çok soruyorsunuz bana bu hamur teknesini arkadaşlar. Onu da açıklayayım. Bu çok eskilerin hamuru mayaladıkları teknelermiş arkadaşlar. Hamur teknesiymiş. Ne olduğunu ben bilmiyordum. Köye gittim, görünce dedim ki ben bunu saksı yaparım. Kayınvalidem bana güldü. Ondan saksı mı olur diye. Olur dedim. <laughs> Hatta eşim getirmek istemedi. Bunun bir büyüğü daha varmış. Benden gizlemişler. Hani onu da alır getirir diye. Şimdi köye gittiğim zaman, gidemedik bu yaz. Gittiğim zaman onu da getireceğim. Bunun bir büyüğü daha olacak. Yani böyle bir saksım daha olacak. Hemen getirdim. Güzelce yıkadım, telledim arkadaşlar. Mis gibi yaptım. Hamur kalıntıları hala daha vardı. Sonrasında kuruttum güzelce birkaç gün. Daha sonra o yat verniğiyle kat kat ama tek kat verniklemedim arkadaşlar. 2 gün durdu, kurudu. Sonra tekrar o zaten alırsanız eğer yaparsanız ne demek istediğimi anlarsınız. Çok kuvvetli bir cila. Öyle fıs cilalara ya da akrilik cilalara benzemiyor. Kokusu haftalarca evden çıkmıyor yani. O yüzden açık alanda yapın. Balkonda yaptım ben. Cilayı sürdüm. Hemen ertesi gününe kurumadı arkadaşlar. Çünkü kalın bir tabaka halinde sürdüm. 2 gün beklettim. Kuruduktan sonra bir kat daha sürdüm. 2 kat falan bunda cila var.
Daha sonrasında iyice kuruduktan sonra arkadaşlar bitkilerimi yerleştirdim. Hani delik açmama gerek kalmadı çünkü drenaj için suyun akabileceği bir altında delik vardı. Hatta bir tarafında böyle yarık vardı arkadaşlar. Şöyle iki parmağım kalınlığında. Oraya da poşet tarzı bir şey gerdim. Delik açtım oraya da. Hani oradan toprağım akmasın sulandıkça diye. Böyle bir onardım. Kullanıyorum. Güzel, hoşuma da gidiyor. Eski görüntüsü daha güzeldi ama şu anda da güzel. Şu pıtırcıklar bir uyansın, kendine gelsin. O saksımı yine eskisi kadar seveceğim diye düşünüyorum. Linguas'ım da arkadaşlar bir tane bebek vermişti. Büyüyordu ya hani. Hala daha büyüyor. Ve iki tane daha yavru gördüm arkadaşlar. Artık ben anne oldum dedi yani. Şurada bir kırmızı noktalık vardı. Daha minik olduğu için göremiyorsunuz. Birazcık büyüsün, onu da göstereceğim. Şimdi bunu buraya neden aldım arkadaşlar? Çünkü şu yavrular gün yüzünde değildi. Bu vardı üstünde. Şimdi hani güneş alıp da suyunu hızlıca çekmesin diye almıştım ben bunu. Daha sonrasında aklıma geldi. Dedim o deniz durduk durduk sonbaharda yakmayalım bebekleri dedik. Sonbaharın güneşi de yaman oluyor arkadaşlar. Yanıklar olabiliyor. Hani hafife alınacak bir güneş değil. O yüzden getirdim. Anneyi üstüne koydum. Aynı şekilde kulübramı da koydum. Hani yavru verirse olur da yavru verirse diye anneyi üstüne koydum. Gölge yapsın diye. Başka ne yaptım? Buradan şu Verigata Albert Baines neydi bu? Bir dakika, hayır. Bu Silver Star Verigata'ydı. Silver Queen. Pardon, hep karıştırdım. Silver Queen Verigata'ydı. Öyle miydi? Evet, öyleydi galiba. Silver Star Verigata mıydı? Arkadaşlar hatırlayamadım ya. İsim konusunda birazcık özürlüyüm. Bende isim hafızası yok arkadaşlar. İnsanlar için de geçerli. Çok çok böyle samimi olmadığım sürece insanların, hatta şöyle söyleyeyim, ben ünlülerin isimlerini bile aklımda tutamam yani. Gerçi o normal. Çünkü ben televizyon izlemiyorum arkadaşlar. En son izlediğim dizi neydi? Hatırlayacağım. İstanbullu Gelin. İstanbullu Gelin'den sonra benim televizyon hayatım bitti. Gün içerisinde Açayım da televizyona bakayım, ayaklarımı uzatayım. Öyle bir keyfim yok. Maalesef televizyon bana uzak bir kültür. Oğlum, evimizde televizyonumuz var. Kızım izlemez. Eşim de izlemez arkadaşlar. Oğlum çizgi film izliyor. O kadar. Oğlum için var televizyon bizim evimizde. Eşim televizyon izlerdi. İzlemese bile açardı. Onun ses yapmasını isterdi ama benim bu televizyona tahammülsüzlüğüm yüzünden o da izlemez oldu. O da uzaklaştı. Şimdi evimizde televizyon izleyen yok çok şükür. Kızımın da hani telefondan böyle istediği dizileri falan telefondan izliyor. Aslında izlemesi çok çok iyi olur. Ben çünkü Türk dizilerini hiç böyle benimseyemedim arkadaşlar. Bizim kültürümüzde hiç alakası olan şeyler değil. Yani artık bir şeylerin bozulduğunu düşünüyorum. Ve bu bozulmanın da sebebi o diziler veyahut da sabah programları arkadaşlar. Duyuyorum yine hani Instagram, sosyal medya kullanıyorum. O sosyal medyada karşıma geliyor o televizyonda olanlar. Böyle bakın Kolorata'nın bebeğine büyüyor. Şaşırıyorum arkadaşlar. Diyorum ki hani burası Türkiye ya, böyle şeylerin olmaması gerekiyor. Evlatlarımız için birazcık bence herkesin o televizyonun başından kalkması gerekiyor. Çünkü hakikaten böyle iki tane dizi vardı arkadaşlar. O diziden sonra Türk televizyonu sapıttı. Anladınız siz benim hangi dizilerden bahsettiğimi. Hani bilmediğim konu, telif yer miyim yemez miyim, o yüzden isim vermeyeceğim ama iki tane dizi peş peşe çıktı arkadaşlar. Çok eski dizilerden bahsediyorum. Ondan sonra bizim her şeyimiz farklı farklı olmaya başladı. Yani özeniyoruz yani. Koskoca insanlar bile o dizilerin etkisi altında kalıp o hayatı böyle özenenler var. Gerek yok o yüzden arkadaşlar. Çıkarttım gitti televizyonu hayatımdan. Ne yapıyorum? Kışın örgü örüyorum arkadaşlar. Durmadan örüyorum ama çok seviyorum. Yazında böyle balkondan içeriye giremiyorum. Ya da boyama yapıyorum. Ne gelirse artık önüme. Saksı gelirse saksı boyuyorum. Taş gelirse taş boyuyorum. Taş boyamadan da böyle süsler yapıyorum arkadaşlar ben. Evimi güzelleştirmeye çalışıyorum. Hiçbir şey yapamasam <laughs> oyun oynuyorum telefonda. <laughs> Orada bir tane kökü dışarıda kalmış bebeğimiz var. Onu hemen görmüşken alalım da cımbızı ne yaptım ben?
Buldum. Buldum, buldum, buldum. Leş kaktüsüne bakın. Çiçek açacak. Hiç açmadı. Ne zaman açıyor hiçbir fikrim yok ama şimdi leş kaktüsüm açacağım ben diyor. İlk defa. İlk defa çiçek açacak arkadaşlar o. Heh. Gel bakalım sen. Fıstık ne oldu sana? Bak. Gir annem. Heh. Evet. Böyle. Yine şişirmemiştimdir umarım kafanızı arkadaşlar. Bazen böyle çok seri konuşabiliyorum. <laughs> Rahatsız olduğum durumlarda özellikle. Durum yok yani. Sildim burayı da. Telgraflarım kökleri kurumuş arkadaşlar telgrafların. Buraya aldım. Telgraf çiçeği arkadaşlar benim balkonumda hiçbir şekilde olmadı. Yani çok seviyorum telgraf türlerini. Şu tüylüler bir tık daha böyle dayanıklı. Yani nasıl diyeyim? Benim balkonumun şartlarını ancak uyum sağlayabilen bunlar. Şu telgrafımı her sene gösteremiyorum ki nereye gösteriyorum. Bu telgrafımı her sene öldürüyorum arkadaşlar. Her sene tekrar yeniden alıyorum. Böyle 5,5'luk saksıda. Ama bu sene kaybetmedim. Böyle büyümeye yani çok da böyle mutlu değil ama kaybetmedim en azından. Büyüyor. Şu da kara sevda nasıl tozlanmış. Utandım şu an. <laughs> Bu da kara sevda arkadaşlar. O da hafif hafif böyle tüylü bir telgraf olduğu için onu da kaybetmedim ama büyütemedim. Dediğim gibi öldürmedim ama büyütemedim. Şunu da görümcemden getirmiştim. Bir daldı, iki dal oldu. Bakalım. Alışmaya çalışıyor. Çok güzel. Bakar mısınız ya? Çok güzel. Aslında telgraf türlerini de çok seviyorum ben ama işte benim balkonumda olmuyor. Birkaç çeşit telgrafım var arkadaşlar. Diğeri de şu. Bunun da kökleri gitmiş arkadaşlar. Bakalım sanki böyle ortaları yeşil yeşil açılmaya başladı gibi. Geriye alınca. Bunları da buraya getirdim. Aklıma geldi. Yani telgraflar daha stabil havayı seviyor. Daha serin havayı seviyor. Ben niye bunu kapalı balkonda tutmaya çalışıyorum? Hazır orada güneş almayan rafın varken Deniz dedim götür. Şuna bayılıyorum arkadaşlar. Bakar mısınız güzelliğe ya? Bu bir ara böyle bronzlaştı falan. Şöyle bronz bronz oldu arkadaşlar. Şimdi yeşermeye başladı. Hava sıcaklıkları düşünce yeşilleşmeye başladı. Yeşil hali de çok güzel. Bronz hali de çok güzel. Böyle yine bebeler vermeye başladı. Evet. Böyle.
Bir de benim balkonumda olmayan bu. Bu olmadı arkadaşlar. Yani bunu aldığım kişiden ötürü diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Kimseye de şey yapmak istemiyorum. Bu yaklaşık 2 senedir benimle ama olmadı. Olduramadım. Bulursam tekrar alacağım. Hani karşıma gelirse tekrar alacağım. Burada da varmış o krasuladan ama bu çok mutlu bakın. Çünkü arka balkonda değil. Güneş altında değil. Burada. Mutlu. Akaulisler de mutlu. Evet. Böyle arkadaşlar. Ufak ufak kapatalım artık videoyu. Şuradakileri de gösteremiyorum size. Burada da çok fazla böyle hani büyüme emaresi yok ama idare ediyorlar. İyiler gibiler. <laughs> İyiler gibiler. Saksısını yeni değiştirdik. Daha adaptasyon süresini geçirememişler, tamamlayamamışlar. Şunu öldürüyordum. Ay köklenmiş. Bu bakın arkadaşlar. Kökten gösteremiyorum. Nasıl anlatacağım? Şöyle bir rozet düşünün. Yuvarlak bir rozet arkadaşlar. Mesela sol tarafı komple köküyle ve yapraklarıyla, gövdesiyle aldım. Yarım bir bitki kaldı. Yani dikine kestim ben bunu. Yarım bir bitki kaldı. Sol tarafı hiç yoktu. Kökünden de anlayacaksınız. Göbeklenmiş. Bakın şu minik yer göbek yeni çıkmış. O da yoktu. Ve köklenmiş. Vazgeçmeyin. Kökler bile can bulup, aman yapraklar bile can bulup yavru veriyorsa yarım bitki neden devam etmesin hayatına? Çok böyle istediğimiz bir görüntü değil ama türümüzü kaybetmedik. O türü de çok istiyordum böyle. Almışım, haberim yok. Bilmiyordum. Hala daha böyle her gördüğümde ay çok güzel, nereden bulacağım ben bunu dediğim bir türdü. Almışım ama haberim yok. Şu büyümeye başladı bakın. Kocaman olmaya başladı bu. Bunu ilk getirdiğimde hatırlayanlarınız vardır. Minicik küçücüktü, şu kadarcıktı. Ve renklendireceğim diye ben onu taarruz zannettim arkadaşlar. Şöyle renklendireceğim diye güneşe koydum ve yaktım. Cayır cayır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadarlık olsun. Hepinize Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.